Şöyle enerjimiz bir yükselsin. İftarımızı yaptık, güllaçlarımızı yedik. Ne vardı iftar menünüzde? Yani enerjimiz değişsin diye bu falı bakıyoruz. Şöyle çıkıp da ay günahtı falan demeyin. Bir enerji değişsin istiyoruz değil mi? Şimdi e, tepe taklak olunan durumlar, sıkıntıya girilen haller resmen böyle var ya, aa boylu boyunca uzanmış. Aa bura ne ya? Böyle bir tabut gibi bir sıkıntı, bir problem. Siz ne kadar sıkıntınız varsa, ne kadar hayatınızda probleminiz varsa, ne kadar artık toparlayamam dediğiniz şeyler varsa onları bir tabutun içine koyup gömüp atıyorsunuz. Sizin hala sizinle ilgili ya bu ne yapıyordur, nasıldır diye araştırma olan insanlarsa hani var ya onlar arkadan havlarlar, onlar olabilir anca. Çünkü o kadar çok konuşuyorlar ki ismin içinde birinin R harfi var, L harfi var, D harfi var, B harfi olan. Ya bunlar şeytan gibi bir araya gelmişler. Aynı e, şeytan üçgeni var ya. Ama ne kadar da böyle olursa olsun siz ettiğiniz her duada yepyeni bir dönem, ettiğiniz her duada yepyeni döngüler, artık huzurlar yaşayacaksınız. Yani bu da olmaz, bu sıkıntının da üstesinden gelemem dediğiniz her şeyi bir aşıyorsunuz. Şu anda çok mu ikilemdesiniz? Ta, tam böyle artık bir el uzanır da kendinizi artık huzurlu, mutlu hissedersiniz ya. O döneme artık hazırlıklı olun. Çünkü zihninizde artık e, çözülmez gibi görünen, sıkıntı gibi görünen her şeyin bir düzene geçişi. Yani şey gibi böyle, ay şu şekli var ya, herkes şu şekli bir yorum yapabilir mi? Bakın upuzun, boylu boyunca uzanmış. Yani bu kolektifin niyetine sıkıntılar bitiyor. Sizi sıkıntıya sokup dedikodunuzu eden her şeyde bir defoluyor, hayatınızdan gidiyor. Ama siz hayatınızda yaşadığınız her döngüde e, böyle çevrenizde olan, olan, olan olur. Yakın çevrenizdeki kişiler olur. Onlarla huzurlu bir döneme hazır olun. Çünkü kafanızdaki artık soru işaretlerinin tam olarak bitme zamanı. Çünkü bir şey için oturmuşsunuz. Bakın tam şurada. Tam da böyle güzel günlerde dua ediyorsunuz. Ettiğiniz duaların ben hayra geçeceğini görüyorum. Çok fazlasıyla aklınızda olan soru işaretleri var. Çok fazlasıyla, hele ki son zamanlarda. İnsan diyor burnumun direği sızlıyor. Bir şeyleri düşündükçe üzülüyorum. Bir şeyleri düşündükçe sıkıntıya geçiyorum dediğiniz her şeyde bir çözüm sürecine ulaşacaksınız. Çünkü hep böyle Bir kaostu, bir karmaşaydı ama artık sizin için bir huzur dönemine de hazır olun. Şu sıra kafanızdaki her şeyden bir arınma, zihninizdeki her şeyden bir arınma, bunlardan arınarak yeni döneme de geçeceğinizi görüyorum. Kalbiniz bir böyle pır pır, içiniz bir yerinde duramıyor bazen. E, sizin bu enerjinizi gören toksik insanlar, ay niye gülüyor, böyle yapan insanlar var ya, onlara aldırış etmeyin. Çünkü siz artık tam anlamıyla hani ellerinizde böyle bir kına yakın ya. Gerçekten artık mutlu olacaksınız. Yani e, sizin düşmenizi bekleyenler de böyle artık hani diyor ya bir tarafına ya, <laughs> tövbe estağfurullah, tam böyle duruma geçiyorlar. Yani siz üzülmeyin. Şimdi kimin zafer elde edip de kimin güleceği belli olmaz. Şimdi onlar siz bir sıkıntıya girdiniz diye, yani bu işte ufak bir kaza olabilir. Bir, yani düşünün, buna sevinip sevinç narası atıp bunu hak etti diye konuşan, e, sözde böyle iyi görünen ama kalpleri kapkara insanlarla sınanmış olabilirsiniz. Ama onlar bilmiyorlar ki hayatlarında görebilecekleri şeyin en kötüsünü yaşıyorlar. Yani <laughs> yüzüne herkes gülüp arkadan onlarla öyle şeyler konuşuluyor ki ve birbirlerine de düşüyorlar. Artık böyle kaplumbağa haberdir. Yavaş gelen bir haber ama yerine ulaşan bir haberle de artık mutluluk dönemine hazır olun. Çünkü sizin aklınızda ne kadar sıkıntı olursa olsun, sizin kalbinizde ne kadar sıkıntı olursa olsun bir şeyleri bir toparlama dönemi. Bakın, kalbiniz çok acıyor ama şunu diyorum, aklınızda, kalbinizde olan bir şeyin hayata hayırla geçmesi. Bu aklınızda işte evlilik olabilir, birilerinin pişman olması olabilir, bir evrak olayları, böyle sanki hak, adalet, ilahi adalet yerini bulur ya, tam bu döneme de hazır olun. Çünkü artık size bir huzur, bir mutluluğa da ramak kaldı.